Selam Canikolar, bugün birlikte ne oynuyoruz Bero?
E, bugün birlikte Sonic'leri bulacağız.
Sonic'leri bulacağız. Yeni Sonic Morph geldi. Efsane bir şekilde onları bulacağız tek tek. Şuna bakar mısınız?
Niko koku duyuyorum.
Berat ne kadar orijinal, baksana çok güzel morph yapmışlar. İlk oyuna girdiğinizde bile veriyor.
Ve iki tane daha veriyor.
Siz
Knuckles.
Siz oyuna ilk girdiğiniz zaman bunu alabiliyorsunuz. Daha sonrasında buldukça da bir sürü morfunuz olacak. İnanılmaz güzel morph yapmışlar. Yeni Yeni Find Sonic Morph bildiğiniz.
Niko!
Siz beğeni butonlarına basarken biz gidelim yeni Sonic'leri almaya. Şimdi nasıldı şöyle uça uça.
Oo, uçuyoruz.
Oo çok güzel ya. İnanılmaz güzel yapmışlar morfu.
Niko koku duyuyorum.
Evet şuradan gidelim şöyle bir. Nereden gidiyoruz Bero?
Oradan değil.
Bero nereden? Bero gidiyoruz, hadi bakalım. Yeni morfa gidiyoruz.
Ah, ileri doğru.
Evet Canikolar, kafa karışmaması için şuradan bir gidelim önce. En başa bir başlayalım. Bakın buradan geliyorsunuz, tamam mı? Buradan normal, ister normal yapın, isterseniz de şey yapın. Böyle buraya geliyorsunuz. Sonra şunu, şu kayaya geldiğiniz zaman bakın tam karşıda bir şey var. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım Bero.
Hadi.
Bero neredesin?
Yukarıdayım.
Bero neredesin? Göremiyorum seni.
Arkandayım.
Hani neredesin?
Arkandayım.
Baksana nasıl uçuyorum Bero, nasıl uçuyorum. Şuna bak, çok güzel.
Geliyorum.
Evet buraya geldikten sonra şurada bir şey var.
Onun tam
Evet burada tam olarak bunun, bu neydi Bero?
e, Süper Sonic.
Bu Süper Sonic mi? Evet, ne geldi?
Evet.
Yeni bir şey geldi hemen, ama bunu al. Aa evet, Bebek Sonic bu.
Bebek Sonic.
Değiştir dediğimiz zaman görüyorsunuz şöyle bir Bebek Sonic olduk. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Baksana Bero. Uy tatlı tatlı. Sen ne kadar tatlısın. Bu Bebek Sonic birazdan Knuckles, Knuckles'ı bu.
Knuckles bedava verdi.
Knuckles'ı bedava vermiyor Berat'cığım. Aa Knuckles da varmış burada.
Ay iki tane birden var. Süper Sonic'le şey verdi. Bebek Sonic verdi sana.
Evet Knuckles'ı da buradan verdi. Buradan ikisini birden mi veriyor acaba? Çok
Hayır Niko, Bebek Sonic'le Süper Sonic verdi sana. Karakter seçti, iki tane verdi.
Süper Sonic de mi verdi?
Evet.
Aa Süper Sonic'i de vermiş. Oha bu, bu da Süper Sonic mi? O, oy!
Uçuyor uçuyor.
Uçuyor Berat bu. Öbürü de uçuyordu ama bu daha fazla uçuyor sanki.
Hayır zıpla.
Allah, daha fazla yükseliyor. Efsane bir şey Bero bu. Yalnız şeye bakar mısınız? Animasyonun güzelliğine bakar mısınız?
Evet ya.
Yani morfun güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz güzel morflar geliyor. Şöyle birazcık yükselelim. Şöyle tepelere tepelere çıkalım. Oha Berat, ben nereye geldim?
Düşüyorsun.
Oha, nereye geldim ben? Evet şimdi diğer haritalar var. Diğer haritalara gidelim. Işınlanma diyelim, bir de şehir var. Şehire gidelim önce. Evet şehir de kocaman bir harita. Burada bir sürü morf vardır herhalde.
Wow.
Şöyle şehire bir bakalım. Şehirde neler varmış. Burada da, aa Shadow da var. Shadow'u da bulmalıyız.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Allah, şehir efsane yapmışlar yalnız.
Bununla değil de diğeriyle denesek daha güzel olacak bence. Karakter seç diyelim. Ee, hangisiyle gidelim? Süper Sonic'le mi gidelim? Tam olarak bu şehre bir bakalım. Çünkü bu şehri filme göre yapmışlar diye biliyorum. Acaba benziyor mu benzemiyor mu ona bakacağım. Şöyle birazcık yukarılara çıkacağım. Berat, sence şehire, şehir filmdeki şehre benziyor mu?
Ee, e.
Ama Berat bu ha sürekli basmamız gerekiyor Space'e. Evet, şehir böyle, bir de köy yeri gibi bir yer var. Çok güzel yapmışlar haritayı. Ca- Aa, şeyim bitti. Aa, burada oturabiliyoruz mu? Berat, oturabiliyoruz galiba.
Geliyorum yanına.
<laughs> Haha, ne güzel. Şehirde başka kullanılacak şeyler var mı acaba? Bakalım bir. O banklara oturabiliyoruz. Alışveriş merkezlerine falan girebiliyoruz mu? Yok, giremiyoruz. Buna giremiyoruz. Baş- belki bir markete falan gireriz. Şöyle bir market falan var mı burada? Bakalım şöyle. Otobüs durağı var. Buna da oturuluyoruz herhalde. Oturabiliyoruz mu buna?
Diye.
Yok, buna oturulmuyor.
Aa, seni gördüm.
Beni mi gördün? Aa, içine girdin. Kapat kapansa ne güzel olurdu değil mi?
Evet.
<laughs> Berat, altımızda da bir kırmızı bir şey var sanki ha. Baksana, lav gibi bir şey oluyor bak.
Çöp.
Görüyor musun?
Evet, çöp.
Bak bak, kırmızı bir led gibi bir şey var.
Evet, gördüm.
Fark ettin yani. Evet, şimdi ormana doğru gideceğiz. Ormanda bir tane köy gibi bir yer gördüm. Oraya gideceğim, bakalım orada neler var. Aa, bu sen misin Berat? Şöyle böyle gitsek daha iyi.
Evet.
Canımız çabuk bitiyor öbür türlü. Ama birazcık yükselmemiz lazım ki orman ne tarafta ona bakacağız. Köy gibi bir yer var. O köy gibi yere gitmek istiyorum. Neredeydi Berat o köy?
Oraya ileri doğru.
İleri değil mi? Tamam, ileriye doğru gidelim bakalım. Allah, suya var ya, suya sakın düşmeyin. Suya düşersin. Orada bir köy var uzakta.
Köy vardı.
Allah. Berat, suya düştüm. No.
Zıpla.
Çık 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 şuradan. Çık çık çık. Çık, öleceğim yoksa bu kadar yolu boşuna gelmiş olamam. Evet. Aha, köy burada mı?
Aa, köy.
Evet, köye geldik galiba. Orada bir köy var uzakta.
Ben de arkandan geliyorum.
Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüz. Evet. Hayırlı olsun. Sonic'in filminin ilk başladığı yere benziyor birazcık burası.
Aa, evet.
Ama şeyde yani ormanın dışında dışında başlamıştı. Bir tane komiserle, polisle bir tane e, ilk tanıştığı yere benziyor böyle.
Evet, orası.
Küçük bir kasabaydı.
Hayır, ilk tanıştığı yer değildi. Şey, kumluk bir yerde.
Küçük bir kasabaydı işte. Evet, şurada bir tepede bir ev daha var. O ne acaba?
Fake.
Siz böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Çok güzel bence. Ben böyle bir yerde yaşamak isterdim Berat.
Ama internet çekmiyor.
Baksana. Allah'ım, internet delisi bu çocuk ya. Çok güzel ama buralar ya. Baksana.
Hayvan yok.
Evet. Şimdi yani haritayı gezmemek elde değil. O kadar güzel yapmışlar ki. Şimdi gidelim geri kalan morfları bulmaya çalışalım.
Evet geldik buraya bir tane burada Berat bize göster bakayım, sen bilirsin buraları, bilirsin sen.
Eee dedektör açıyorum.
Evet Berat gene koklaya koklaya bize çok güzel bir morph bulacak. Bakalım hangi morfu vereceğim bize bakalım Bero. Neredesin?
Aynı yağa giremedik maalesef.
Aynı noktada değil miyiz? Ben reset atalım, ikimiz aynı anda reset atalım ve aynı noktaya gelelim bence.
Aynı.
Evet Bero burada mısın? Evet Bero buradasın. Bero bize güzel bir karakter ver bize.
Koklamaya başlıyorum.
Hadi bakalım neredesin?
Başladım.
Sarı mı olayım ben? Bununla geleyim mi? Hangisinde olayım?
Eser ol.
Sarı Tails, Tails olayım değil mi?
Ben şey olacağım, süper.
Süper, Süper Sonic olalım hadi.
E, Niko gel şöyle gidelim.
Neredesin?
Arkanda.
Bir dakika ben seni bir göreyim. Tamam gördüm seni. Evet peşindeyim. Bu sen misin?
Ay o da elim.
Tamam bu.
Buyur.
Evet gidelim. Hadi bakalım. Aa orada bir delik var. O ne? Dur dur.
Ona götürecektim işte.
O deliğe mi gidecektik?
Bakalım buralarda bir şey var mı?
Allah bu delikte bir şeyler kesin vardır. Bu normal olayım ben ya. Bu çok parlıyor. Berat sen buradan gir, ben buradan gireyim. Kesin var ya burada bir şey vardır, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Aha delikten dışarı çıktım ben Berat. Berat.
Ne?
Delikten dışarı çıktım. Ya ben normal bir Sonic olayım.
E arkandayım, arkandayım ben.
Bebek Sonic. Allah ta buraya attı beni ya.
Geliyorum ben.
Delik neredeydi delik? Ha delik buradaydı, gel. Bu sefer bu deliğin öbür tarafından gideceğim. Az önce gittiğim yerin tam tersine gideceğim. Bu sefer buradan gideceğim. Bakalım nereye çıkacak. Berat bir sürü yer var. Garip. Allah buradasın.
Önüne çıktım.
Sen misin o?
Evet.
Yok mu burada bir şey?
Yok.
Yok mu? Tamam.
Hadi gel çıkalım.
Bekle şuradan bir çıkayım bakalım. Reset atınca zaten.
Sen uçabiliyor musun?
Hayır ben bununla uçamıyorum. Bu bebek ya. Bu bebek nasıl uçsun? Baksana şuna.
Ben uçuyorum.
Yuvarlanmaya bak. Yuvarlanmaya bak Berat. Oy çok tatlı bu.
Niko havaya bak.
Hani neredesin?
Uçtum ben.
Tamam ben normal karakter seçeyim. Süper Sonic seçeyim. Hadi bakalım götür bizi. Nereye götüreceksin? Şu sen misin?
Evet yukarıda.
Evet.
Minnak bir şey var. Evet şurada.
Berat bu.
Aa orada.
Berat burada birileri var, gel.
Orada.
Burada mı? Çık bakayım oradan. Aha bir şey geldi.
O ben değilim.
Bir şey geldi.
Shadow.
Shadow mu? Allah. Şu karakter seç diyelim. Hani nerede? Reset karakter mi dememiz lazım?
Hayır. E, alamamışsın.
Aa, nasıl alamadım ya?
Ha reset atacaksın önce.
Tamam işte burada halka Shadow. Karakter seç diyelim ama reset atacağız herhalde. Değiştir diyelim bir. Şuradan çıktı mı şimdi? Evet Shadow geldi. Berat Shadow geldi. Oy Berat. Şunun güzelliğine bakar mısın be? Oy çok güzel.
Evet.
Shadow çok fena. Shadow çok fena.
Ama benim en sevdiğim bebek.
Kırmızı, kırmızı bir de böyle.
Çok kaliteli yapmış.
Çok güzel yapmışlar ya. Baksana şuna, hızına bak.
Niko üç D.
Vallahi bile çok güzel morph yapmışlar. Ben buna morph derim. Sen bunun gözleri hareket ediyor demiştin. Ne diyor mu bunların göz?
E, gözünü kırpıyor.
Nasıl bakalım, biraz bekleyelim bakalım gözünü kırpacak mı? Evet, şu anda bekliyoruz. Hadi kırp gözünü. Hangisinde görmüştün sen gözünü kırptığını? O kırpıyor. Çok güzel değil mi?
Evet.
Yani gözünü kırpan bir morph yapmış olmaları çok tatlı ya. Şuna baksana. Göz kırpıyor. Berat biraz incele. Bak bak şuna bak.
E, shift'e bas.
Oha! Berat çok acayip ya. Şuna bak.
Evet.
Baksana çok orijinal ya. Böyle shift'e bastığınız zaman böyle yanıyor.
Light.
Evet. Bu çift yaptığımız zaman bir hareketi yok değil mi bunun? Tamam, şimdi şu baykuşu bulalım.
Bakıyorum.
Baykuş neredesin baykuş?
Bye. Onu da sen bul Niko.
Baykuşu bulmam lazım ben. Ben bulacağım, merak etme. Uzun pençeyi alabilmemiz için, yani Long Horse'u alabilmemiz için bir saat oyunda kalmamız gerekiyor.
Göstereyim mi ben o zaman?
Bir saat oyunda kaldığımız zaman o zaman bize otomatik olarak reset karakter dediğimiz zaman veriyor. Yani aslında burada değil, Berat'a denk geldi sadece orası.
Göstereyim mi? Evet.
Evet.
Göstereyim mi?
Evet Berat bir göster bakalım bize. Beraber buluşalım bakalım. Ortada buluşalım Bero.
Geliyorum.
Yani bir saat oyunda durursanız otomatik olarak size uzun pençeyi veriyor oyun.
Oha, çok hızlı.
Berat gel. Bu da çok hızlı. Berat gel, buradayım. Gördüğünüz gibi böyle bir uzun pençe ama boyu falan fena değil. Gel Berat bir gördüğünüz gibi çok tatlı. Efso Berat. Değil mi? Çok tatlı. Bu baykuş bunun kankası.
Evet.
<laughs> Sonic'in kankası.
Sana da vereyim mi acaba?
Evet Canikolar, bu oyuna güncelleme geldikçe çekeceğim. Gerçekten çok güzel. Tekrardan şu morflara bir bakalım. Kuyruklar. Evet. Gördüğünüz gibi bu normal Tails.
O da uçuyor.
Canikolar, ben de bir saat oyunda kaldım ve karakter bir anda geldi. Şimdi bunun için önce şeye gidelim. Normal bir alanımıza gidelim. Işınlanma diyelim. Yeşiltepe'ye gidelim. Yeşiltepe'de bütün karakterlerin hepsine bakacağız. Şöyle bu normal Sonic'imiz parladığı zaman böyle bir şey oluyor. Şu karakter seçten şu parıltıyı açık yaptığımız zaman şöyle efsane şeyler çıkıyor, görüyorsunuz. Ondan sonra ikinci karaktere geçelim. Bu da Tails. Normal Tails ama bastığımız zaman tekrar bunun kuyruklarını aç mı diyeceğiz? Böyle her seferinde bunu aç mı yapacağız? Bunda bir şey yok. Üçüncüsünde Knuckles'a geçeceğiz. Knuckles'ta bir şey var mı?
İyi.
Knuckles'ta pek parlama bir şey yok ama efsane yani. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Sonra Süper Sonic var. Süper Sonic de böyle bir şey, bak bak bak.
Süper Sonic zaten vardı.
Berat nasıl parlıyor ama, çok tatlı parlamıyor mu?
Evet.
Çok tatlı parlıyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir de Bebek Sonic var. Bebekte bir parlama falan yok herhalde. Shift'e bastığımızda da bir şey yok ama ileriye doğru bastığımızda arkadan çıkan mavi bir ne var? Işık var. Mavi bir ışık var ama çok tatlı bu da. Çok tatlı. Maşallah Allah.
Evet.
Allah maşallah. Sonra Shadow var. Shadow da inanılmaz parlıyor. Şöyle şeyini bir açalım.
Evet, gördüğünüz gibi Allah gözümün içine girdi. <laughs> Evet, şurada gördüğünüz gibi böyle çok tatlı bir şey. Şöyle içinde. <laughs> Çok fena. Çok fena Berat ya bu.
Niko hızına bak.
Bu Shadow'u çok güzel yapmışlar. Sonra bir de ne vardı? Uzun pençe vardı. Uzun pençemiz de bu, gördüğünüz gibi yukarılara kadar çıkabiliyoruz.
Çok hızlı.
Çok güzel bir şekilde. Efsane bir şekilde yukarılara, bu çabuk yorulmaz herhalde. Tepeye bir çıkalım.
Niko in bir. Bak bir şey göstereceğim.
Evet.
İn orada.
Tepeden mi ineyim?
Evet. Bak şimdi hızına bak.
Tamam.
Böyle ya.
Nerede? Neredesin? Evet.
Ben buyum ya. Dur bir orada.
Tamam. Tamam, durdum.
Bekle biraz hızlanıp geliyorum.
Tamam, hızlan gel bakalım. Berat hangisi sensin göremedim. Bir daha hızlan gel. Evet, bayağı hızlı. Yani ben de yapabilirim bunu. Ama bunun şeyi var mı acaba? Böyle parıltısı marıltısı var mı? Onu merak ettim ben. Yok, parıltısı yok bunun. Bu böyle çok sade, çok güzel bir şekilde yapmışlar. Aha ben...
Ee, bu şeyin annesiydi ya, Sonic'in.
Sonic'in annesi değil, Sonic'in kankası bu. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mükemmel bir morph yapmışlar. Güncelleme gelirse bu oyuna biz bunun devamını çekeriz mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bu oyunun açıklamada ismini göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.